Merhaba arkadaşlar, günaydın. Yeni bir gezmedeyiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz. Mesajlarınız da önemli. Lütfen bize destek olun. Her hafta değişik yerleri geziyoruz. Bugün de farklı bir yerdeyiz. Hafif rüzgar var. Güneş bir açıyor bir kapıyor. Ama güzel. Kuşlar harika ötüyor. Çiğdemler daha tam açmamış. Burada çiğdemler var. Evet, bir çiğdem buldum. Çiğdem çok aslında da çoğu batmış. Kurumuşlar. Artık geçiyor yavaş yavaş. Batıyor artık. Çok iri bir çiğdem. Bunların gülleri yeniyor arkadaşlar. Ben çiğdemleri çok seviyorum yemesini. Dipleri de yeniyor da. Sanki acımışlar artık. Tadı acı gibi. Evet, eşim aşağıda çekim yapıyor. Defineciler kazmışlar buralara hep. Çiğdemin güzelliğine daha tam açmamış. Bu sene çiğdem çiçekleri çok büyük. Neden bilmiyorum. Acayip gülleri var. Buraları hep kazmışlar ufak tefek. Kayayı kırmışlar. Burada pek ağaç yok. Kayalıktan ibaret. Benim ekip geliyor bir kısmı. Kayalıklara bakın. İlginç.
Zeyna.
İlginç yerler buralar. Sultanım, tam aksiyonluk yer burası.
Aynen.
Burada iyi film çekilir.
İlginç ve tehlikeli.
Evet, tam aksiyon yeri bura, macera.
Aynen.
Burada güzel aksiyon çekilir.
Zeyna koku aldı.
Sami Bey, o çukura bir tut bakayım. Neye göre kazmışlar? Burası eğlenceli bir yer.
Aşağısı uçurum. Woo. Zeyna düşersin kızım. Aa, şuraya bakın. Bu demir kazıkları niye çakmışlar buraya?
Onu gördüm, o niye? Kayaya mı yıkmaya çalışmışlar?
Olabilir, ikiye ayırmaya çalışmışlar. Ayağın bir kaysa aşağı cum. Korkunç. Ayağımı iyi basmam lazım. Burada birileri bir şeyler yapmış. Galiba kazı yapmışlar. Gezerken bile korkuyorum. Gel Zeyna.
Ha, adamlar tecrübe var.
Buradan aşağı iniyorum ben.
Evet. Ya bunları.
Madımaklara bak.
He?
Nasıl madımak çıkmış burada? Bak buraya şey yapmışlar. Matkap sallamışlar.
Öyle mi?
Bu kayayı niye patlatmaya çalışmışlar anlamadım.
Ya bilmiyorum ben.
Delikler açmışlar. Flaşı açalım bakalım. İçeride ne var? Bakalım. Evet. Benim giremediğim yere triporter giriyor. Allah Allah, ilginç. Arkadaşlar gidiyor bu kayanın altı.
Üstüme bir şey düşürmeyin oradan.
Ne?
Üstüme bir şey düşürmeyin.
Sen nereye gideceksin?
Burada bir yer var, oraya bakıyorum girdim. Dur Zeyna.
Ne var orada?
Delik mağara gibi. <coughs>
Evet arkadaşlar.
Neymiş?
Gidiyorum ha.
Buranın içi mağara gibi. Kaya ışılıyordu şu. İçeri ışılıyor biliyor musun? Elmas gibi.
Allah Allah. Işılıyor mu?
İlginç orası, baksana. Şeyini çektim videoya. Boran.
Lamba yine var değil mi şey?
Benim şeyim flaşı gösteriyor içeriği.
Evet arkadaşlar.
Bak. Şş. İyi de bak, buradan görebilirsin bak. Bak.
Evet, evet.
İleri git.
Onun içi o da canım gidiyor.
İleri git bak. İleri gir, ileri girebilirsin.
Anladım, anladım, tamam. Altı bayağı büyük canım.
Evet, ben kamerayı aldım.
Bayağı büyük içi. Ne yavrum?
Bu ne be? Yaba gibi.
Ondan iyi şey olmuş ha.
Baksana oraya matkap sallamışlar. Nereye?
He. Bak bundan şey olur ha.
Flaşımı kapatayım. Yaba gibi aynı.
Yok şuraya silahla musunu koyup atış yapmaya yerde.
Olabilir evet. Yoksa o yüzden mi kullanmışlar?
Ötüyor mu yavrum?
Ne kadar ilginç değil mi orası?
Evet çok ilginç. Altı kocaman bak. Arkadaşlar burada matkap sallamışlar.
Oraya matkap sallamışlar bak karşıda direkt.
Bak kayanın burasını kırmışlar.
Hmm.
Şurasını kırmışlar. Arkadaşlar burası tarihi yer olduğu için zaten belli yani. Kaya oluşumları ilginç yani.
Değil mi?
Evet. <laughs> Arkadaşlar burası da ufak bir kanyon yani.
Kazmışlar buraları evet.
Evet burası ufak bir kanyon. Arkadaşlar burası da. Yani ufaktan kendi çapında bir kanyon. Evet bak arkadaşlar. Kazı yapan arkadaşlar buralarda yapmış kalkmış. Bakın buraya kazmışlar. Kazı yapmışlar.
Hmm.
Evet burada yapmışlar. Buralarda yakmışlar kalkmışlar işte.
Kuşburunlar ne güzel dalda kıpkırmızı daha.
Evet evet. Aşkım buradan mağara gibi.
Ne var?
Ufaktan mağara gibi.
Ama o yukarısı büyük. Baksana. Şş. Aa, bu ayak işareti.
Evet.
Orayı kırmışlar zaten. Bak şu da sanki.
Evet. Evet, şurada ayak izi.
Bak bak. Şuraya bak, oluk gidiyor bak.
Evet. Bak zaten burayı kırmışlar bak.
Demek ki o yüzden arama şey yaptılar bunları. Arkadaşlar bunlar ayak işareti. İkisi de biliyor musun?
Oo. Canım bunlar devasa kaya yıkmış buraya bak hele. Arkadaşlar bakın bu kayaları yukarıdan yıkmışlar aşağı. Evet.
Ben biraz önce oradan bakmıştım.
Evet canım.
Yukarı zirveden.
Bu kayayı çakmışlar. Kayayı aşağı yıkmışlar.
Evet, bu tarafa yatırmaya çalışmışlar.
Şu kayaları aşağı indirmişler.
Demek ki bunları da öyle yıktılar.
Evet. Evet.
Burada gecelemişler biliyor musun?
Tabii canım, burada dolu olur. Ne o baca gibi olur.
Bu gidiyormuş böyle.
Allah Allah.
Yarım bırakmışlar.
Burada su yok mu Zeynep'in üstü?
İşte demin.
İçti mi?
Evet. Her zaman sıcak değil.
Yani. İlginç yani. Buralar da ilginç. Değil mi canım?
Aynen. Gizemli.
Demişler ne yap?
<laughs> Şu dikenleri hiç sevmiyorum.
Evet. Yani bu kayalıkta da.
Adamlar üşenmemişler, oraya şey çakmışlar.
Evet.
Kayanın içinde ne olabilir ki?
Bu kayayı aşağı yıkmışlar.
Değil mi canım?
Bayağı da uğraşmışlar canım. Canım bak bunları da mı aşağı yuvarlamışlar? Bunlar nereden gelmiş?
Bilmiyorum, onları da bir yerden kırmışlar. Aa, şuradan yuvalamışlar.
Evet.
Şuradan.
Evet.
Sence?
Yani. Bahadır ne oldu oğlum?
Bir şey bulamadık, çıkmadı bir şey ya.
Öyle mi?
Gerçekten bunlar nereden gelmiş?
Ya bilmiyorum bunlar.
<laughs>
Ne?
Şu kayalar.
Her tarafı. Baksana Bahadır.
Sanki böyle getirip atmışlar gibi.
Hep çalışmamış oğlum.
He.
Bak şu kayaları yukarıda kırmışlar bak. Kazıklarına bak. Yere düşmüşler.
He.
Yukarıda demir kazıklar vardı ya.
Gördün mü?
Daha önce geldiğimizde de vardı ya bunlar.
Var mı?
Bak orayı kazmışlar, gördün mü orayı?
Oraya kazıklar oraya da devam etmiş, oraya devam etmişler.
Allah Allah.
Devam evet.
Taze belli. Bak orada ayak işareti var. İki tane.
Ayak işareti mi?
Evet şurada.
Allah Allah.
Ha şurada kayanın önünde, git bak. İki tane benim ayağım boyunda. Bak orada önünde hemen. Gördün mü? İki tane.
Çektiniz mi?
Videoya çektim ben.
Evet yoldaşlar.
Bu çöpler nereden gelmiş buraya?
Ne canım?
Bu torbalar nereden gelmiş buraya?
Zeyna yakalayamazsın kızım, yakalayamazsın, gel. Zeyna Hanım da. Borazan gibi.
<laughs> Aynen.
Ne güzelmiş, evet.
Valla bomboş olmuş içi.
İçi bomboş olmuş. Harika olmuş aslında. Tam bastonun ucuna takacaksın aslında.
Şşş. Alalım mı bunu?
Alın, kolay içerik yukarıda.
<laughs> Şşş, Boran. Ben alayım ben onu.
Buna bak ya.
Onu şuradan keseceksin. Bastonun ucuna yapacaksın işte, bastonun ucuna şuradan.
Güzelmiş.
Olabilir he.
He? Değil mi?
Güzel.
Aynen. Millet içiyor, için temizleyip temiz kola.
Süs olarak da koyabiliriz eve.
He?
Süs olarak da koyabiliriz. Zeyno dur kızım. Burada bir şey bolca kuşburnu yemiş.
He?
Burada bir şey kuşburnu yemiş.
Atayım mı ya?
İyi at.
Gördün mü? Yardırıyor. Bir sağa bir sola. Evet arkadaşlar. Burada da güzel bir çalışma olmuş herhalde. Yoldaşlar. Burada da güzel mükemmel bir çalışma yapmışlar. Bak karşıyla. Gördün mü bak, mağara gibi olmuş ya karşı.
He.
Evet, burası uçmuş yalnız ha. Orhan Bey burası çok derindi, hatırlıyor musun? Şöyle uçabilir, dikkat edin.
He, uçmuş la.
Uçmuş. Burası çok derindi.
Aa, evet göçmüş.
Göçme olmuş o. Göçük olmuş, ne kadar tehlike işte.
Hmm.
Evet.
Nasıl doldurmuş la o kadar büyük.
Oradan aşağı uçmuş. Yoksa bura 12-13 metre derindi burası.
Çok derindi.
Evet. Evet arkadaşlar. Kuyu göçme yapmış. Arkadaşlar bura normalde 13 metre falan derinlik. Bakar mısınız kaya oluşumları? İlginç ya. Ya ben anlamıyorum. Adamlar bunu hangi makineyle uçacak burada? Şöyle yapıyor kardeşim.
Değil mi?
Neyle uçtu ya?
<laughs>
Bak şuralara baksam uçar. Bak şuradaki şey çıkar herhalde.
Zeyno gidiyor, ben gidiyorum. Zeyno indi aşağıya. Oo, kuş sürüsü ne? Ne yapıyoruz?
Geliyor aşağı.
He?
Kayanın duruşuna bakar mısın?
İçi boş şurasları.
Evet, çok gizemli bir yer ya. İlginç yani.
Ne oldu Zeyna?
He, at bir şey yaramaz.
İlginç değil mi?
Evet, şuradan şöyle çıkalım. Evet. Çok ilginç.
Gelin oğlum.
Çok ilginç taş yapılar var arkadaşlar. Evet. Taşın burasını dahi kırmışlar yani.
Şimdilik yeter bu kadar, kapatıyorum ben.
Neye hak var?